Keyifli bir Hollanda sabahından herkese günaydın. Biliyorsunuz bir süredir Hollanda'da yaşıyorum. Yaklaşık bir buçuk yıl oldu buraya geleli. Öncesinde İstanbul'da yaşıyordum. Neden bunları söylüyorum başlangıçta? Çünkü bugün size Hollanda'daki yaşamla ilgili olumlu gördüğüm yönleri anlatacağım. Neden Hollanda'ya gelmeli? Neden Hollanda'da yaşamalı? Ee, bunu bu videoyu çekmek için biraz bekledim doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü benim biraz daha zamana ihtiyacım vardı. Çünkü emin olun bir Erasmus programıyla ya da herhangi bir seyahatle ya da birkaç aydır burada kalmakla bir yılı geçirmek, hastaneyi görmek, alışveriş, ne bileyim eğitim sistemi ve çeşitli iş görüşmelerine gitmek buradaki deneyimlerinizi de biraz farklılaştırabiliyor. Şimdi dilerseniz ben madde madde liste yaptım ve bu listelerde adım adım gidip işte beğendiğim noktaları söyleyip sonrasında da örneklerle bunları ufak ufak açıklamaya çalışacağım size. Hollanda'yı neden seviyorum? Neden Hollanda dediğimde benim ilk sıraya koyduğum şey kesinlikle doğaya saygı, çevreye saygı ve yeşillik olacak. Gördüğünüz gibi şu an bahçedeyim. Benim bahçem biraz bakımsız ama burada her yerde park, bahçe ve buna benzer yeşil alanlar mevcut. Gördüğünüz gibi kuş sesleri de zaten arka fonda sürekli geliyor. Bu gerçekten burada yaşamak için güzel bir avantaj. Bunun yanına hemen işte her evin yakınında bulunan çocuk parkı, yürüyüş parkını da ekleyebilirim. Ve tabii ki listenin bir diğer parçası bisiklet yolu ve bisiklet kullanımı. Hollanda'da bisiklet günlük hayatın her alanında kullanılabiliyor. Örneğin alışverişe giderken, bir yerden bir yere seyahat ederken ya da günlük yaşantıda gezintiye çıktığınızda bisikleti her yerde, her koşulda kullanabiliyorsunuz. Bir ülkeyi, yani Hollanda'yı komple bisikletle gezebilirsiniz. Böyle bir ağa sahip ve bisikletli olduğunuzda görüyorsunuz ki bir taşıt olduğunuz kabullenmiş. Yani araç size yol veriyor ya da sizin geçme hakkınız varsa siz o hakkı kullanıyorsunuz. Aracın geçme hakkı varsa araç o hakkı kullanıyor. Bisiklet benim için biraz uzaktı doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü İstanbul'da yaşıyordum. Beyoğlu'nda doğdum, büyüdüm. Dolayısıyla oralarda pek bisiklet kullanmaya elverişli alanlar yok. E, tehlike de bunun yanında. Dolayısıyla burası benim için bisiklet açısından bir başlangıç oldu ve çok mutluyum bisikletle. Her gün aşağı yukarı bisiklete biniyorum diyebilirim. Bazen hobi olsun diye, bazen spor olsun diye, bazen diyorum ki hadi alışverişe gideyim ve bunu bisikletle yapayım diyorum.
Neyse, ilk iki maddemiz yani yeşillik, doğa, doğaya saygı ve bisiklet. Ondan sonraki maddemiz, yani Hollanda'ya geldiğinizde neden Hollanda diyeceğiniz maddelerden birisi bence Hollandalılar. Evet, ilk başta böyle farklı gelebilir size ama ben gerçekten Hollandalıları hem sıcakkanlı hem de yardımsever buluyorum. En azından bu zamana kadar gördüklerim kibar, yardımsever ve sıcak insanlardı. Gerek iş hayatında, gerek alışverişte, gerekse günlük yaşantıda yardımcı oluyorlar. Bu gerçekten güzel. Bir şehre geldiğinizde, bir ülkeye geldiğinizde aradığınız özelliklerden birisi kesinlikle bu. Önemli bir konu. Dördüncü maddemiz temel ihtiyaç ürünlerine ulaşım. Yani ne demek bu? Şöyle söyleyeyim size, farz et ki aslında Türkiye'den geldiğinizde bile bunu görebilirsiniz. Ama burada yaşadığınızda ya da burada maaş aldığınızda şunu göreceksiniz. Süt, süt ürünleri, yoğurt, ekmek ve buna benzer temel ihtiyaç ürünleri gerçekten uygun fiyatlı ve kaliteli. Yani bir sütü içtiğiniz zaman o ne kadar güzel bir süt diyebiliyorsunuz. Paket sütte bile, yani burada açık süt satan yerler de var. Daha doğrusu e, kendinizin doldurabileceğiniz alanlar var. Daha orijinal bir süt. Ama paket süt aldığınızda da şunu görüyorsunuz. Evet, tadı ne kadar lezzetli, ne kadar güzel ve verdiğiniz fiyata kıyasla çok güzel bir hizmet almış oluyorsunuz. Bu sizi tatmin ediyor ve bence bu da çok önemli. Sonraki maddemiz, Türkiye'den geldiniz buraya. Dediniz ki ben bir işte çalışayım ve benim ama Hollandacam yok. Hollandaca öğrenmem lazım. Evet, Hollandaca öğrenmek kesinlikle bir avantaj. Ama buranın güzel yanlarından birisi pek çok ülkeye göre e, İngilizce dil bilgisi. Yani halkın, hatta bir araştırmaya göre halkın yüzde seksen üçü burada İngilizce biliyor. Yani şöyle, yoldan birini çevirdiniz ya da birine bir şey sordunuz. İngilizce sorduğunuzda şaşılası bir şey ama seksen yaşındaki kişi bile sizinle İngilizce konuşabiliyor. Bunun tabii eğitimle de ilgisi var. Dilin yakınlığıyla da ilgisi var. Ama tabii ki her şeyden önce eğitim. Çünkü bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam, yani ana dili İngilizce olan ülkelerin dışında e, Hollanda'nın Hollandaca olduğunu biliyorsunuz ana dilinin. İngilizceyi en iyi konuşan ve en çok konuşan ülkelerden birisi. Yani günlük hayatta zorluk çekmeyeceğiniz bir şey diyebilirim size. Yani burada İngilizce konuşarak bir iş bulabilirsiniz, alışverişinizi yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım var sadece İngilizce konuşarak burada hayatını sürdürüyor. Yani Hollandaca'ya gerek duymadan. Evet, Hollandaca iş hayatında kesinlikle bir artı ve tercih ediliyor. Ama olmazsa olmazlardan değil bazı sektörler için. Bir diğer önemli konu da, yani Türkiye ile kıyasladığınızda ya da Türkiye'den buraya geldiğinizde işsizliği göreceksiniz. Yani burada işsizlik oranı gerçekten düşük ve e, iş talebi var. Yani şöyle ki siz dediniz ki ben muhasebeciyim ama muhasebecilik yapmak istemiyorum. Ya da dediniz ki ben e, bilgisayar mühendisiyim ama bilgisayar mühendisliğiyle ilgili bir iş yapmak istemiyorum. X bir kanala açılmak istiyorum. Burada o da mümkün.
Eğitimler var burada. Bu eğitimlere katılarak bu da mümkün kılınıyor. Nasıl? İşte devlet tarafından verilen bazı iş geliştirme, iş edinme eğitimleri var. Tabii bunlar özel kurumlardan veriliyor ama devlet bütçesiyle destekleniyor. Bunlar gerçekten buraya geldiğinizde bir iş aradığınızda ya da bir iş bulup işinizi değiştirmek istediğinizde, kariyerinizi değiştirmek istediğinizde yararlanabileceğiniz kaynaklardan birisi ve tabii ki en önemlisi insanın iş seçme opsiyonunun olması bambaşka bir duygu. Ben burada gördüm, doğrusunu söylemek gerekirse e, işler arasında tercih yapıyorum. Halbuki baktığınızda e, Türkiye'de uzun süre iş arayıp iş bulamayan pek çok insan var. Bu açıdan gerçekten önemli. Listenin bir diğer konusu da ulaşım ve lokasyon. Şimdi baktığınız zaman gençler arasında popüler lokasyonlardan, popüler ülkelerden birisi Hollanda ama diğerleri Kanada, Amerika, Almanya gibi ülkeler. Şimdi burada burayla ilgili size bir e, deneyimimi, bir anımı anlatacağım. Bir yakınımı kaybettim ben bir yıl kadar önce. E, haberini aldığım zaman acaba nasıl gideceğim ve uçak saatlerine baktım. Biliyorsunuz bu konularda hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Ben ne yaptım? Baktım ve Eindhoven'da yaşıyorum. Hollanda Eindhoven'da yaşıyorum. Amsterdam'daki uçaklara baktım. Düsseldorf, Köln ve Eindhoven. En sonunda Düsseldorf'ta hem uygun saatli hem de uygun fiyatlı bir uçuş bularak aynı gün, aynı saat diyebilirim ya da bir iki saat sonra daha doğrusu seyahate başladım. Yani bunu neden söylüyorum? Farz edin siz Kanada'ya gittiniz, Amerika'nın çeşitli yerlerine gittiniz. Örneğin San Francisco'ya gittiniz. İstanbul'dan San Francisco'ya uçuşunuz on iki saat, on bir saat ya da on üç saat kadar sürüyor bildiğim kadarıyla. Hem saat uzun hem de günde bir tane sefer olduğunu düşünün. Dolayısıyla gelip gitmeniz gerçekten çok zor. Üstelik fiyatlara da baktığınız zaman pahalı ve yüksek fiyatlar ödüyorsunuz. Ama farz edin Avrupa'nın bir şehrinde yaşıyorsunuz. Sadece Hollanda açısından söylemiyorum. Almanya'da yaşıyorsunuz, Hollanda'da, Eindhoven'da yaşıyorsunuz. Direkt uçuşlara bakıp seyahat edip iki gün sonra şehrinize geri dönebilirsiniz. Yani kısa hasretler giderebilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Evet, ilk zamanlar belki aa ben memlekete dönmem, özlemem vesaire diyebilirsiniz ama iş gerçekten aslında öyle olmuyor. Özlüyorsunuz, diyorsunuz ki ah keşke de bir memlekete gitsem, ailemi görsem, işte şöyle bir şey olmuş oraya gitsem, hava orada sıcak iki gün tatile gitsem, denizi görsem dediğinizde bu lokasyonun ve konumun önemini kavrayacaksınız. Bu kesinlikle bir gerçek. En azından yemekleri özleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Burada ben bazı konularda acaba diyorum yanlış mı düşünüyorum? Acaba abartıyor muyum gibi şeylere düştüğüm zamanlar oluyor. Dolayısıyla bunu da anlatırken yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Ama şuna artık emin oldum.
Burada farz edin sebze, meyve, çilek, salatalık, domates aldınız. Gerçekten çok lezzetli. Yani diyorsunuz ki of hani böyle kokulu, lezzetli domatesler olur ya. Evet, burada onu görüyorsunuz. Bilmiyorum doğal yaşamdan kaynaklı mıdır ya da kullanılan herhangi bir şeyden kaynaklı mıdır bilmiyorum ama ben İstanbul'a gittiğimde ya da ne bileyim Anadolu'ya gittiğimde de artık böyle lezzetleri bulamıyorum. Alıyorsunuz, gidiyorsunuz Anadolu'dan da do- şey alıyorsunuz, domates alıyorsunuz. Yani normal bir domates ya da plastik gibi bir domates. Bazı araştırmalar da söylüyor bunu. Burada böyle yemeğin, sebzenin ve meyvenin kalitesi, besin değeri gerçekten yüksek. Bunun yanında lezzeti de oldukça yüksek. Ya bu da gerçekten benim için önemli. Siz de diyeceksiniz ki ya bunlar ufak detaylar ama değil. Ee, burada işiniz bitti ya da bir şeyler aldınız, yediniz, o size o mutluluğu verebiliyor. Bu gerçekten çok önemli. Bunu neye göre söylüyorum? Ben yemeği içmeyi seviyorum. Az çok biliyorsunuz. Ama e, güzel şeyler yemek insanı e, alttan da olsa mutlu ediyor. Yani hani siz o an mutlu olmasanız da aslında yediğiniz şeyler sizi mutlu ediyor. Buna ben canı gönülden inananlardanım. En önemli konuya geldik. Tatil günleri. Benim için en önemli konulardan birisi. Şöyle ki Hollanda'da tatil süreleri gerçekten uzun. Hani böyle aa Hollanda'da çok çalışılıyor gibi falan bazı yorumlar görüyorum ama değil. Çünkü şöyle günlük sekiz saat, haftalık kırk saat çalışma durumundasınız. Ee, bunun için daha fazla çalışabilirsiniz ama bu sizin isteğiniz ve sizin talebiniz doğrultusunda oluyor. Pek çok iş yerinde de böyle fazladan bir çalışma söz konusu olmuyor benim gördüğüm kadarıyla. Eğer fazladan çalışmanız gerekiyorsa, örneğin milli bayramlar, dini, dini bayramlar ya da hafta sonu çalışmanız gerekiyorsa o zaman saatlik ücretiniz yüzde iki yüz oranında arttırılıyor. Yani bu ne demek? Gerçekten güzel bir para alıyorsunuz tatil zamanları çalıştığınızda. Ama en önemlisi şu, farz edin sekizde işbaşı yaptınız, saat üç buçuk gibi işi bırakıyorsunuz. Öğle aralarını da söylüyorum bu arada. Yarım saat öğle aranız var, on beş dakika çay kahve molanız var. Bu gerçekten önemli çünkü üç buçuk dediğinizde benim aslında yani Türkiye'deki ve İstanbul'daki deneyimlerime baktığınız zaman hayal edemeyeceğim bir şey. Neden? Çünkü genelde Türkiye'de biliyorsunuz sekiz buçuk işbaşı, altı buçuk paydos, cumartesi bire kadar, ben cumartesi yarım gün beşe kadar deyip çalıştıranları biliyorum. Ben de çalıştığım zamanında, doğrusu bu. Ne yazık ki bu. Ama burada bunu görmüyorsunuz. Bu gerçekten iyi. Yani aldığınız maaş, kıyasladığınız saat ve çalışma saatinize baktığınızda size mutluluk veren bir şey. Çünkü niye? Ee, çıktığınız işten restorana gidebiliyorsunuz, gezip eğlenebiliyorsunuz. Dil, iletişim vesaire konusundan bahsederken bir de Hollandalıların başka sevdiğim bir özelliğinden ya da benim hoşuma giden özelliklerinden birinden bahsedeyim.
Açık sözlüler, netler ve dakikler. Ben, beni tanıyan arkadaşlarım az çok bilir. Bu tarz şeyleri biraz takıntılıyım. Örnek veriyorum. Bana sekiz diyorsanız sekizde burada olmalısınız. sekiz dokuz değil ya da bu işi yaparım diyorsanız yapmalısınız. Ben burada görüştüğüm, konuştuğum ya da ne bileyim bireysel iletişime geçtiğim insanlarda bunu gördüm. Dedikleri saatte geliyorlar. Örneğin bir usta çağırıyorsunuz içeriye. Diyorsunuz ki bunu yapabilir misin? Ben bunu yapamam diyor. Ya da ben bunu yapabilirim ama diyor böyle böyle yapabilirim. Yani size kartları açık oynuyor ve bu gerçekten çok önemli. Çünkü beni yoran şeylerden, iş yaparken de yoran şeylerden birisi. Bir şey söylüyorsunuz, tamam ben yaparım diyor ve yapmıyor onu. Ya da şu saatte gelirim diyor, gelmiyor. Bunlar ee, evet burada hayata girdiğiniz zaman gördüğünüz şeyler ama hoşunuza gidecek şeyler, emin olun. En önemli konumuza geldik şimdi ve son maddem bu. Sessizlik, sakinlik ve size ayrılan bir alanın olduğunu bilmek kesinlikle insanı mutlu ediyor. Nasıl? Burada apartmanlar öyle kafasına göre insanların yaptığı yerler değil. Evet, Hollanda'da bir yer sorunu, konaklama sorunu olduğu herkes tarafından biliniyor. Pek çok yerde de dile getiriliyor. Ama bu konaklama sorunu yanı başında rahatlığı da getiriyor burada yaşayan insan için. Şöyle düşünün. Evet, herkes bir apartman yapsaydı ne olurdu? Sesten, gürültüden ve çarpık kentleşmeden geçilmezdi. Bunu en iyi sizler bilirsiniz. Örneğin burada çok yağmur yağ-, yağıyor diyoruz. Evet, burada şu an yağmur yağacak mesela. Ama baktığınız zaman yeşilin de kökeni bu değil mi? Ya da yağmur olmazsa yeşil olabilir mi? Aynı şeyler burada da var. Burada kendi alanınızın olduğunu bilmek, rahat davranmak, rahat uyuyabilmek, bir şeyler yapabilmek gerçekten önemli. Örnek veriyorum, şu an ben bahçemdeyim. Gördüğünüz gibi dışarıdayım ve uzun zamandır da kayıt yapıyorum. Arkadan gelen seslere baktığınızda kuş sesi, birkaç insan sesidir belki, böcek ve vızıltı sesleri gelir. Ama onun haricinde duyabileceğiniz pek bir ses yok. Bu insana iyi hissettiren şeylerden birisi. Hem motivasyon hem çalışma hem de dinlenme açısından. Yeşilin olması uyku kalitenizi de arttırıyor. Bu da bir gerçek. Çünkü ben pencere açık, rahatlıkla uyuyabiliyorum ve uyku kalitemin de yükseldiğini söyleyebilirim burada. Bu burada benim sevdiğim konulardan birisi. Ayrıca burada e, eşcinsel evlilik ya da çeşitli konularda özgürlüklerin olduğunu biliyorsunuz. E, böyle yaşayan, böyle tercihleri olan insanlar için de Hollanda güzel bir yer. Nasıl ki evlilikler yapabiliyorsunuz, bir eve çıkabiliyorsunuz. Hayatınızı buna göre yaşayabiliyorsunuz. Aslında başta söylemem gereken şeyi şimdi söylüyorum. Kanala abone olduğunuzda yeni konular göreceksiniz. Bu yeni konulardan birisi de Hollanda'da sevdiğim yerlerin yanında bir de Hollanda'da hoşlanmadığım, sevmediğim ya da Hollanda'da olumsuz gördüğüm yönler olacak. Ya da buna benzer çeşitli konular olacak. Örnek veriyorum. Hollanda'da iş arama, Hollanda'da atık sistemi, Hollanda'da bisiklet gibi gibi konular olacak. Siz kanalı takip ettiğinizde zaten bunları göreceksiniz.
Bazen şunu söyleyebilirsiniz. Ben Hollanda'da yaşıyorum ya da ben Hollanda'da böyle olduğunu düşünüyorum ya da ben Hollanda'da bunu gördüm diyebilirsiniz. Ben zaten kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Dolayısıyla bir yeri zaten yüzde yüz sevemezsiniz. Siz de buraya geldiğinizde sevdiğiniz, sevmediğiniz ya da buna benzer alternatif durumlar söz konusu olacak. Ben de sevdiğim yönleri nacizane size burada paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizin de sorunuz varsa bana mesaj atabilirsiniz, yoruma yazabilirsiniz. Bakın yağmur başladı dediğim gibi. Ama bu benim için güzel bir şey. Sizin için olmayabilir. Dediğim gibi bunlar tamamen göreceli. Keyfini çıkarmaya bakın. Umarım güzel tercihleriniz olur. Umarım yaşadığınız yerde mutlu olursunuz. Şimdilik Hollanda'dan selamlar. Mutlu hafta sonları, bana müsaade. Kesin geliyor. Ben kaçayım.